Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu kısa belgesel serisinin bir devamı olarak hazırladım. Ve kısacası bu videoda sizlerle deprem hakkında bilgiler paylaşacağım. Her şeyden önemlisi kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınız bana yapacağım videolar hakkında bilgi veriyor. O yüzden yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Düşüncelerinizi değerlendiriyorum. İyi seyirler. Yer kabuğunun çeşitli katmanlarının kırılıp yer değiştirmesi sırasında hissedilen sarsıntıya deprem denir. Depremler dünyanın hemen hemen tüm bölgelerinde gerçekleşir ancak yoğun ve etkin olduğu bölgelere fay hattı denir. Türkiye'de de pek çok fay hattı vardır. Ancak Türkiye'deki en etkin ve en yaygın ve en hareketli hat Kuzey Anadolu fay hattıdır. Bu fay hattı üzerinde geçtiğimiz yıllarda da yakın tarihimizde de pek çok deprem meydana gelmiştir. Şimdi sizlerle bunların tarihine kısa bir göz atacağız. Bu fay hattında son 100 yılda meydana gelen yakın tarihli depremlerden bazıları şöyle. 1939 yılında Erzincan'da bir deprem meydana gelmiştir. Depremin büyüklüğü 7.2'dir. 1942 yılında Tokat'ta deprem meydana gelmiştir. Büyüklüğü 7'dir. 1951 yılında Çankırı'da bir deprem meydana gelmiştir. Depremin büyüklüğü 6.9'dur. 1967'de Adapazarı'nda deprem meydana gelmiştir. Depremin büyüklüğü 6.8'dir. Ve son olarak bildiğimiz gibi 1999 yılında bir deprem meydana gelmiştir. Depremin merkez üssü İzmit Gölcük'tür. Büyüklüğü ise 7.5'tur. Bu gibi depremler bizlere depremlerin sırasıyla doğudan batıya doğru kaydığını göstermektedir. Yani kısacası fayın kırılma yönü bu şekildedir. Yani sıradaki depremler daha batı taraflarda meydana geleceği öngörülüyor. Uzmanların birçoğuna göre sıradaki deprem İstanbul civarlarında meydana geleceği tahmin ediliyor. Ve bundan dolayı da pek çok önlem gerekiyor. İşte videonun devamında sizlere bu önlemlerden bahsedeceğim. Depremden önce öncelikle binanın güvenli olup olmadığına bakılması gerekiyor. Evlerin çok eski olmaması ve sık sık bakım yapılması gerekiyor. Ayrıca bunların dışında kendimiz de evin içinde alabileceğimiz önlemler var. Yani binamız sağlamsa yine içindeki eşyaların da sağlam olup olmadığına ve üzerimize yıkılıp yıkılmayacağına dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin camlar. Deprem sırasında camlar kolaylıkla kırılabilir. Bu yüzden camlarımız dayanıklı olmalı. Ve bunun dışında dolap, televizyon, kitaplık, kütüphane gibi pek çok eşya da üzerimize devrilebilir. Bunların sabitlenmesi gerekmektedir. Bu gibi önlemler alındıktan sonra bir deprem toplantısı yapılmalıdır. Bu toplantıda depremden sonra nerede buluşulacağı, olası bir depremde neler yapılması gerektiği ailecek tartışılmalıdır.
Ardından bir deprem çantası hazırlanmalıdır. Deprem çantasının içine kuru gıda, yedek su, yedek para, kullanıyorsak yedek ilaçlarımız, battaniye, el feneri ve yara bandı gibi pek çok ilk yardım malzemesi koymalıyız. Bu videoda içine koymanız gerekenlerin sadece bazılarından bahsettim. Ayrıca eğer evimiz büyükse veya çok fazla kişi yaşıyorsa birden fazla deprem çantası da hazırlanabilir. Peki deprem sırasında neler yapılmalıdır? Deprem sırasında sakin olunmalı, panik yapılmamalıdır. Çök kapan tutun tekniği uygulayarak güvenli olduğu varsayılan ve deprem yaşam üçgeni oluşturacağımız sert bir cismin yanına çök kapan tutun yapılmalıdır. Bu tekniği uygulayabileceğimiz bazı yerler ise şöyle. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi sert cihazlar veya sağlam ve dayanıklı olduğundan emin olduğumuz masa, dolap gibi oldukça alçak olan ve sağlam ve dayanıklı olduğundan kesin emin olduğumuz bazı eşyalardır. Deprem esnasında camlar kırılabileceğinden camlardan uzak durulmalıdır. Ve ayrıca kapılar deprem esnasında sıkışabilir. Buna da dikkat edilmelidir. Deprem sırasında sakinliğimizi korumalı ve depremin bitmesini beklemeliyiz. Deprem bittikten sonra sakinliğimizi korumaya devam etmeli ve yavaşça çıkış yolumuzu aramalıyız. Eğer sıkıştıysak unutmamalıyız ki en güvenli bulunduğumuz yer deprem yaşam üçgenidir. Ancak kıpırdayabiliyorsak ve herhangi bir yerimizin yaralı olmadığına eminsek yerimizden yavaşça doğrulmalı ve çıkış yolu aramalıyız. Deprem çantamızı yanımıza almalı ve asansörleri kesinlikle kullanmadan dışarı çıkmalıyız. Sıradaki bir artçı depreme yakalanmamak en iyisidir. Deprem sırasında insanların oluşturduğu aşırı yoğunluktan dolayı insan yoğunlukları ve trafik meydana gelebilir. Ayrıca telefon hatları da kesilebileceğinden gereksiz yere konuşmamaya dikkat etmeliyiz. Sadece yardım istersek konuşmalıyız. Bunun dışında ise önceden belirlediğimiz plana sahip çıkmalı ve orada belirlediğimiz buluşma yerine gitmeliyiz. Herkesin iyi olduğundan emin olmalıyız ve tehlikenin geçmesini beklemeliyiz. Unutmayalım ki artçı sarsıntılar da ekstra bir tehlike oluşturabilir. Pek çok ev, pek çok bina aslında deprem sırasında değil artçılar sırasında yıkılmaktadır. Çünkü asıl deprem sırasında temelleri zayıflamakta, artçı deprem ise zayıflamış temelleri yıkmaktadır. Bu dediğim bilgilere özellikle deprem bölgesinde yer alıyorsanız çok daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoluk şimdilik bu kadar. Sizlere daha fazla bilgi aktarmak isterdim. Ancak bunu daha sonraki belgesel videolarında yapacağım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerle yorumlarda cevaplamaya çalışacağım. Ayrıca Instagram hesabımızı takip ederseniz sırada gelecek videolarla ilgili anında bilgi edinebilirsiniz. Bildiğiniz gibi kış ve ne zaman kar yağacak serimizin yayın tarihini açıkladım. O fragmana da yukarıdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.